Bize ev rahatlığını sunan otellerde şöyle birkaç gün tatil yapmak hepimizin en arzuladığı şeylerin başındadır. İşte güzel bir otele konuk oluyoruz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şu an sizlere İzmir TÜYAP iki bin on altı Turizm Fuarı'ndan seslenmekteyiz. Soothe Otel standının konuğu olduk. Yanımızda otelimizin pazarlama ve satış yöneticisi Engin Bey bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Engin Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Engin Bey, otelinizde verilen hizmetlerinizi ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekran başındaki değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Engin Bey kimdir? Kaç yıldır bu sektörde hizmet vermektesiniz?
Daha önce farklı şirketlerde mali işler müdürü olarak çalışmaktaydım.
Evet.
E, iki bin on altı yılından itibaren Soothe Oteller zincirinde pazarlama yöneticisi olarak çalışmaktayım.
Hı hı. Evet.
Pazarlama konusunda Soothe Oteli hizmetlerimize devam ediyoruz.
Hizmetlerinize devam ediyorsunuz. Şimdi efendim, otelinizde verilen hizmetler, faaliyet alanlarınızı biraz işleyelim mi?
Evet.
Gelen talepler doğrultusunda konaklamanın dışında verilen hizmetler nelerdir?
Otelimiz öncelikle dört yıldızlı bir otel.
Evet.
yetmiş odamız bulunmakta. Otelimizde e, yüzde sekseni, odalarımızın yüzde sekseni deniz manzaralı olarak, kalanları ise yüzde yirmisi de doğa manzarası olarak misafirlerimize hizmet vermekte.
Evet.
Otelimizde iki adet alakart restoranımız bulunmakta.
Evet.
Modern bir mimariye sahibiz. Ee, yeniden bir renovasyon geçirdi otelimiz. İyi derecede otelimizi yeniledik. Şu an iddialıyız diyebilirim.
Evet.
Otelimizde sauna, çocuk oyun alanı, bilardo salonu, e, ailelerin güvenli bir şekilde kullanabilecekleri, özellikle vurgulamak istiyorum, deniz suyuyla çalışan e, büyük ve küçük olmak üzere iki tane havuzumuz bulunmakta.
Hı hı. Evet.
E, bunlarla ilgili ailelerimiz, ailece birlikte tatil yapmak isteyen misafirlerimizin iyi vakit geçirebilecekleri bir otel olduğumuzu düşünüyoruz.
Evet. Efendim, oda kapasitesi nedir? Aynı anda kaç kişi ağırlayabiliyorsunuz otelde?
yetmiş tane odamız var. Bunların yedi tanesi suite oda, altmış üç tanesi ise standart odamız.
Evet. Evet.
Aynı anda iki yüz iki yüz yirmi kişiye aynı anda hizmet verebiliyoruz.
Evet.
E, iki bin on altı yılında otelimiz açıldıktan sonra iyi bir şekilde ağırlayabileceğimizi müşterilerimizi gördük, denedik.
Evet.
E, güler yüzlü, işinde uzman, işini de severek yapan ve bunu da müşterilerine yansıtan e, uzman kadroyla çalışmaktayız.
Evet.
Dolayısıyla bu anlamda bizim artı yönlerimiz olduğunu düşünüyorum.
Evet. Şimdi efendim, oldukça güzel, keyifli bir iş yapıyorsunuz.
Evet.
Bu hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz Engin Bey? Kriterleriniz nelerdir?
Öncelikle müşteri memnuniyeti çok önemli.
Kesinlikle.
Müşteri memnuniyetini sürdürerek, bunun devamlılığını sağlayarak Müşterilerimizle bir bağ kurmayı düşünüyoruz.
Evet.
Bu bizim için çok önemli. Bu işi yapabilmemizin temel prensiplerinin arasında müşteri memnuniyeti bulunmakta.
Evet.
Ee, çalışanlarımızın işine gösterdikleri saygı ve titizlik de çok önemli.
Profesyonel olmaları çok çok önemli.
Hizmet sektörü zaten bunu gerektiriyor.
Evet.
Bizler müşterilerimize ne kadar iyi, güler yüzle davranırsak müşteri memnuniyetini arttırarak sektörde daha fazla yer alabileceğimizi düşünüyoruz.
Tercih edilme sebeplerinize sizin sosyal diyaloglarınıza bir etken diyebiliriz.
Kesinlikle. Bunun yanında otelimizin e, havalimanına, lokal bölgelere, şehir merkezine yakın olması bizim bir avantajımız.
Evet.
Aynı zamanda bunların hepsinin totalinde e, eşsiz bir panoramik manzaraya sahibiz.
Evet.
Otelimiz gerçekten çok müthiş bir manzaraya sahip. Doğanın içerisinde sessiz, huzurlu ve sağlıklı bir tatil geçirmek isteyen misafirlerimizi ağırlamaktan onur duyacağız.
Evet. Lokasyon olarak da çok güzel bir lokasyonda Antalya'nın kaç?
Evet. Kaş Kalkan, Kalamar, Kalamar koyunda özellikle, yani Kaş'ın biraz daha dışında Kalamar'da sessiz, sakin, muhteşem bir doğayla iç içeyiz.
Hı hı. Huzurlu bir tatil yapacaklar.
Evet.
Sizi tercih etme sebeplerini saymış olduk. Şimdi, şimdi efendim ben biraz da ileriye yönelik plan ve projelerinizden söz etmenizi isteyeceğim.
Aynen öyle. Hı hı.
Neler yapmayı planlıyorsunuz? Hedefleriniz nelerdir?
Öncelikle az önce de belirttiğim gibi bizler müşteri memnuniyetini arttırarak, müşterilerimizle devamlılığı sağlayarak soothe Hotel markasını e, ileride bir markalar zinciri, birden fazla otelin içerisinde barındığı farklı lokasyonlarda konumlanmış oteller zinciri haline getirmeyi planlıyoruz ve bu anlamda çalışmalarımız devam ediyor.
Evet. Evet.
Bu çalışmalarımızdan bir tanesini İstanbul'da şehir merkezinin içinde aynı şekilde soothe markasıyla İstanbul'da bir şehir oteli sağlayarak yapmayı düşünüyoruz.
Evet.
Bunun haricinde Antalya'da, Ege bölgesinde farklı lokasyonlarda da soothe markasıyla ailece tatil keyfinin markası haline gelmeyi düşünüyoruz.
Evet. Bunu da başaracağınızdan bizim asla şüphemiz yok. Ancak tabii ki öncelikli olarak bu hizmet kalitesinden ödün vermeden bu hizmeti devam ettirmek asıl çok çok önemli olan.
İnşallah. Önemli. Evet. Evet.
Efendim talepler doğrultusunda izleyicilerimiz sizden rezervasyon için nerelerden ve nasıl ulaşabilirler?
Ee, online kanalda e, otelimizin web sitesi üzerinden w w w nokta soothe hotel nokta com üzerinden bizlerle irtibata geçebilirler.
Hı hı. Evet.
Rezervasyonlarını yapabilirler. Çeşitli tur operatörleri bağlamında e, online kanallarda varız.
Evet.
E, fuarda varız. Buraya herkesi davet ediyoruz.
Evet.
Fuarımız da inşallah herkes için de iyi geçer.
İnşallah.
E, bunlar haricinde otelle ilgili, bizlerle ilgili daha fazla bilgiye de online kanalımız üzerinden de oradan yine ulaşabilirler.
Görselleri ve detay bilgileri de oradan yine ulaşabilirler.
Evet.
Evet. Efendim son olarak ekran başındaki izleyicilerimize buradan neler aktarmak istersiniz? Tavsiyeleriniz neler olur Engin Bey?
Bizler ailece huzurlu, sağlıklı, güvenli ve mutlu Bir tatil geçirmek isteyen aileleri Soothe Otel'e sizler aracılığınızla, bu mecralar aracılığıyla davet ediyoruz. Umarız bize e, tatil için bizi tercih eden ailelerin, bireylerin e, huzurlu ve mutlu tatil geçirmelerini burada biz el birliğiyle, dediğimiz gibi teknik personel arkadaşlarımızla huzurlu tatil geçirmenin ne demek olduğunu kendilerine otelimizde yaşatmak istiyoruz.
Evet. Evet. Efendim ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim ekranlarınız başında.
Hizmetlerinizi, başarılarınızın devamını diliyoruz efendim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok, çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. İzmir TÜYAP'tan ve sektörün en iyisi Soothe Otel'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.